Ne oynayayım lan chat? Gwen top diyoruz. Ne oynayalım? Dari, Sett, Jayce, Baba Jax'ı. Baba Jax'ı gelsin mi? Jayce oynayayım, gel gel. Bence de e, Gwen'e karşı şey daha iyi olur gibi geliyor ya arkadaşlar. Phase daha iyi olur gibi geldi. Şöyle yapalım. Ba özlenen Jayce geldi. Babakton. Renekton'un arkadaşlar moruk, Renekton'un neyini oynayalım ki ya? Özgür at başlığı. Panky Gwen'e yanlardan al diyor. Gwen Panky'nin diyor. Tamam mı? Yan dönen Jayce, ters bakan Jayce, öne arkaya E Q atıp takla atan Jayce dediğimiz <laughs> dediğimiz mi acaba? Delirmişsin abi. Biz zaten deliydik yavrum. Abi piyasanın babası biziz çünkü <laughs> Stansfield Jarvan'ın babasıdır arkadaşlar. Çünkü anası iştir. Abi başlık akademide ders niteliğinde. Babak Jayce. Ne oluyor lan? Karakteri kes. Bir de benzemiyor mu? Niye bu LoL yeni çıkartan karakterlere hep köpek ismi koyuyor? Viego, Vex. Tam köpek ismi ikisi de ya. Viego gel oğlum, gel küçük küçük Vex. Köpek ismi koymuşlar ya. Hikaye. Göte Q şekli, dur bakalım. Göte E Q şekli olacak Fatih abi. Fatih abi yalan mı ama köpek ismi koymamışlar mı ya? Gel oğlum küçük küçük. Uyt uyt. Koydum Vex'i uyt. Şimdi size bir anlatarak oynayayım. Size öğretici Jayce oynuyorum arkadaşlar. Sağ sol sağ sol sağ sol. Bir dur bir tane tryhard oynayayım bakayım ne oluyor ya. Ne kadar paslanmışız onu test ediyorum. Şimdi e, range'imizi kullanacağız arkadaşlar. Madem sen E'ni öyle attın, ben de sana şöyle ince ince girmek durumundayım kanka. O da bana girdi. Ha, öldüm mü? Öldüm herhalde lan. Ölmedik de ölmeye yakınız yani. Bir daha mı E atacaksın? Dur tryhard oynamıyormuş R P'si yapayım da beyler. Bahane yaparız. Tryhard oynamıyoruz diye. Anladın mı? <laughs> Koptum. Tık göte Q şekli. Güven ne oldu oğlum sana? Koydum çocuğu. Aa, aa, Ignite'la oynuyor ha. Bunun çocukluğu buradan belliydi. Ben tık göte Q şekli yedi. Tık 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 sağ sol sağ sol. Tık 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 sağ sol. Tık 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 sağ sol bir hit. Tık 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 tık. Tık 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 sağ sol. Tık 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 sağ sol. Tık göte Q şekli. W'sunu aldım. Bunu baitledim, salağa haberi yok. Ana tık göte Q şekli. Tık bir basic. Baba kaçar. Ignite'ı çöpe attı. Beyler bir şey deneyeceğim.
Aa, öldüm. Şako! Şako! Yeah baby! <laughs> Git lan ezik ben. Ezik beni gördüğünüz gibi oldu şu an yerde arkadaşlar. Şu, ah ah hayır, at geldi koyayım. T P T P I F T P I F T P. Aa, yat oğlum aşağı. Tier'ımı çektim. Tamam, sıkıntı yok. Flash'ımız yok belki ama sıkıntı yok. Sağ sol tryhard'a devam ediyorum. Dilim döndüğünce sizlere oyun anlatarak oynayacağım arkadaşlar. Farmları, wave'i biriktiriyorum şu an saygıdeğer arkadaşlar. Ki adamın kulenin altında güzel bir pressure sağlayabilme adına. Sağ sol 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 tık bir tane basic. Sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol tık bir Q. Sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol tık. Sağ sol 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 tık. Böyle bir göte basic. Tık göte Q'ye. Böyle inceden poklamalar başlasın. İnce ince dövüyoruz adamı arkadaşlar. Tık göte bir Q daha. Şimdi ben bir gideyim ward'umu koyayım. Şu an fena değil matchup. Bakalım ne yapacak. Adam ninja tabi alınca bayağı zorlanacağız bu arada arkadaşlar. Of, şarkının cinayetliği peki. Tam oraya yaklaşırken bir Q E daha patlatması. Şu an lane'in kontrolünün bende olduğunu fark ediyorsunuzdur. Hecarim de Drake aldığı için burayı pushlayabilirim aslında. Ha, daha T P atmamış herif. Tamam. Şuradan şuna ben bir Q E daha istiyorum. Şöyle mesela. Bunun Ignite'ı geldi ya. Benim ona bir Q E daha tutturmam lazım. Yoksa sıkıntı altı olacak mı? Tamam. Çık. Çık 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 çık. Yen geriye kaçalım. Bırak pushlasın, farmları alalım. LOL varken Valo ne abi? Yalnız çok zor ya. Çok zor kanka, çok zor. Yani ben pingliyorum seni. Oğlum sen salak mısın? Koyduğumun çocuğu. Niye geliyorsun ya? No. Ha, he. Tamam. Bunun çocuğunu def ettik. Ya nasıl kesmemizi bekledi? Ben ona şaşırıyorum yani. Ya sonra bana diyorsunuz ki abi niye LoL oynamıyorsun ya? Ne oynayacağım moruk? Git sen de. Bu bana dive atacak.
Öl. Fena değil. Bo yani kötü ama hiç yoktan bir şey aldık diyelim. Aslında bir Vampiric Scepter bizi burada kurtarırdı ama maalesef Vampiric Scepter alacak gücümüz yok şekli. Moruk biz de buna kuruluyorum. Ne oldu lan kaşar? Gel adres belli. Hanginiz ip gibi tek güzel kimsin lan sen? Kayıp olan ormanda arayışta tak göteye.
Devamke.
Boşacağız da bana bak kafamı nasıl rap yükseliyorum da ulaşamazlar rapçi Taliban silahlarla dans mevzuya devam. Yat oğlum aşağı orrucu güven sıkaşar birbirini yatlar oturulamazlar. Oğlum Güven sen nasıl bir kaşar? Aa, aa. La Güven sen nasıl bir kaşarsın oğlum ben bilmiyorum ya. Karezet diyorsun ha. Bana mı geliyor? Ben kaçarım abi. Benim olmaz hani yanlış anlama da. Kafam nasıl rahat. Yükseliyorum da ulaşamazlar. Bastım rolü ya da A P. Yapmaz kolumu da tek tek. Kolum baz buz gibi drippy. A P. Yapmaz kolumu da tek tek. Rolü ya da A P. Nasıl herifi nasıl dövmeye başlıyorum lan ben? Şunu seri serice bir pushlayıp bir kuleye yaslayayım ben ya. Hafiften alışıyorum ama ha oyuna. Tamam gayet C S'te döndeyiz. İtemim bitti. Bayağı plate de aldık. Çok güzel. Tek tek kolum bak buz gibi G P. Ne oluyor? Ne oldu oğlum ben seni daha demin ta taze dövmedim mi? Hop şöyle. Ben çünkü seni daha... Aha aha gel. Gel gel. Gel oğlu gel. Tak göteye. Şöyle bir tane, bir tane daha, bir tane daha. Yat oğlum aşağı. Babak dediğimiz, babak dediğimiz. Panky yanlardan al diyor ama Panky yanları bırak adamın anası koyuyor. Özgür at başlığı seri seri. Geldi geldi Özgür başlık geldi hadi. Bunu YouTube... Aa Canon yine kaçtı ya. Ben şimdi abi arkama T P gelip ölmem yok mu? Koydum lavuğu, ne oldu? Geliyor T P. Bastam rolü ya da A P.
Girişine, girişine, ezik ezik. <laughs> Oh, nasıl keyif aldım ya. Adamın öyle arkamdan böyle koşup asist kili alamaması çok hoşuma gitti nedense ya. Velkoz'a gitsin ya. Velkoz zaten koşup ölüyor. Para verir şimdi. Ulan harbiden bu şarkının da bu şarkıların da denk gelmesi tam mik olmadı mı Furkan? Harbiden eski yayınlar oldu. Hafiften hava soğuk falan. Böyle eski yayın LoL oynuyoruz, oynuyoruz. Koala koala ekip koala yapar. Tak şöyle göte Q'e. Aa öyle. Gel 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 ben ben seni Oğlum adamı ben tıklayamıyor muyum lan öyle olunca? O neydi? <laughs> Bu neydi öyle? Hop. Hadi görüşürüz. Oynamayı öğren de gel abisi. Babak Jayce'i asla bak. Irelia'm da paslanır. Jax'ım da Aatrox'um da paslanır ama Babak Jayce'i paslanmaz abi. Babak Jayce'i paslanmaz ya. Bak hepsi gelir geçer. Hepsi paslanır. Babak Jayce'i paslanmaz moruk. Kaynamada dedikten sonra gelen Q E. Anla ki dediğimiz. <laughs> O Q E neydi lan öyle? Kusacağım şimdi bir anda yani, öyle bir Q E'ydi. <laughs> Paslanmış sanki. Babak Jax'ı da paslanmaz ya. Hadi hadi Jax da paslanmasın. Doğru diyorsun, doğru. Adam doğru söylüyor abi. Usta hayatımda LoL oynamadım ama senin LoL oynayışın aşırı sarıyor. Çiğ. Baba Q geldi, kulaklığa gene tık. <laughs> Lan Fero koparıyor ya o Fero beni. Koparıyor ya. Pike bak ya moruk. Kanks manks pike bak ya. Koparıyor ya bu güveni beni. Ay. Abi kendine ihanet ediyorsun Valo oynayamaya, oynamayarak dediğimiz. Koparıyor ya. Kanks manks kopardılar beni kanks. Uğur dediğimiz deme yeter artık. <laughs> Dediğimiz. Ağzıma bir yerden takıldı moruk ya. Bir ara kim söylüyordu ya? N T dedi. Yani Ferit, Ferit söylüyordu sanki. Ferit ve da Sami çok söylüyordu. Ama onun da üstünden bayağı geçti sanki ama <laughs> benim niye yeni ağzıma takıldı? Ben onu çözemedim. Allah, benim de makaram bu herhalde. Ferit, Ferit'le Sami çok söylüyordu herhalde. Sonradan benim ağzıma takıldı. İçimde bir his var, his var. Bulmak istiyorum bir daha, bir daha. Niye sanki sürekli aynı şarkılar çalıyormuş gibi hissediyorum? Şeyko, yara oğlum onu. Geldim geldim, buradayım. Göte Q. Oğlum bu Fear çok güçlü ha. Ona var mı bir şeyler?
Bana versene hızı bana. Ah. Tamam. Gel buraya gel. Gel gel. Bize gereken kurtuluş. Duyduk bizi sadece umduğumuz. Çıkış yolu ne? Flash güzeldi, flash güzeldi. Flash'la camdan içeriye girdik. Abi ben de Jayce oynuyorum. Benim Jayce vurmuyor. Ya vallahi Fatih abi ben de onu Kaan set oynarken diyorum. Ben de set oynuyorum. Benim set böyle vurmuyor Fatih abi. Biliyor musun abi? Kaka. Adamlar Lukka geldi kaka. Anası bacağını kaka. Oku koyayım kaka. Bak ilk Furkan gülüyor. Bunu ne zaman yapsam? Fatih abi bilerek yaptım. Bakayım dedim Furkan Salah'ı yine gülecek mi? Hep Furkan gülüyor ilk buna. Niye anlamadım? Ha kaka? X'de. Sana kramp sokturan Jayce ne oğlum? Çabuk. Bak bak bak. Oo. Yan dönüyor mu bakalım? Dönmedi. Abi böyle LoL oynayacaksan git Metin iki oyna. iki saattir farm kesiyorsun ha. LoL böyle oynanır ama LoL. LoL değil malum oyun. Masadan sallanıyor abi. Kakayla LoL. Kaka ya şey gel. Kakayla LoL'ün gelmesi için böyle toplanıp flex flex yapmamız lazım. Ben de bu oyunun fun şeylerini pek sevmiyorum ya. Yok aramdır, yok bilmem hani flex'tir. Ya o yüzden zor yani, anladın mı? Uğurum nasıl gidiyor? Sugom iyi Allah Allah şükürler olsun, ittiriyoruz gidiyor şekli. Sende ne var ne yok. Aram ne aramı dediğimiz. <laughs> Kafa roket.